WhatsApp'ın hem pazarlamasında hem de e, uygulamasında e, kullanıcılara şöyle bir taahhüdü var. E, biz e, mesajların içeriğini görmüyoruz. E, mesajlar e, uçtan uca şifreli. E, uçtan uca şifreli e, ne demek? Ben size bir mesaj gönderdiğimde benim telefonumla sizin telefonunuz arasında bir e, şifreleme söz konusu. E, bir ucu bende, bir ucu sizde olacak şekilde. Dolayısıyla bizim veri tabanlarımız üzerinden geçen bir veri olmadığını söylüyor e, WhatsApp şirketi. Ben benim üzerimde olmayan bir veri, benim tarafımda depolanmayan bir veri ol, olmadığı için de bu verilere Meta çalışanları, WhatsApp çalışanları hiçbir şekilde erişemiyor. Dolayısıyla burada bir veri güvenliği var. Sadece bizim database'imizde, yani bulut sistemimizde, bizim veri tabanımızda uçtan uca şifreli bir şekilde duruyor. Ben de istesem de ulaşamam şeklinde bir açıklaması söz konusu. Bu sadece Narin olayında değil, tüm olaylarda ve tüm dünyada böyle. Tabii, tabii buyurun.
Peki şimdi e, sözünüzü kesiyorum ama uçtan uca bulut sistemimizde depolu halde duruyor. Hani madem bakılmayacak neden duruyor o zaman? Şimdi bu soruyu da yöneltmemiz lazım değil mi bu durumda?
Şimdi kesinlikle öyle. Ya şöyle, şimdi WhatsApp gibi uygulamalarda e, mesela e, bir yıl iki yıl geriye e, giden mesajlar var. Yani sizin telefonunuzda durduğu sürece e, o e, onun bir yerde depolanması lazım. Yani sadece hem sizin tarafınızda hem karşı tarafta duruyor olması lazım. Bir de özellikle WhatsApp özelinde şunu söylemek lazım. E, eğer ayarları kapatmadı veya değiştirmedi iseniz e, her gece saat ikide e, WhatsApp e, yedekleme alır. Yani dolayısıyla WhatsApp'ın kendi içinde bir yedeklemesi var. O yedekleme de uçtan uca yapılır. E, dolayısıyla burada e, WhatsApp'ın en azından bize söylediği kadarıyla ya da dünyadaki kamuoyuna söylediği kadarıyla teknik tarafını bilmiyoruz. Çünkü orada bir database üzerinde inceleme, inceleme yapılması lazım. Ama tüm dünyada yaptığı açıklamada uçtan uca şifreleme olduğu için ben hiçbir hal ve şartta e, datalara erişemiyorum, göremiyorum. Zaten bu imajı yarattığı için ve böyle bir pazarlama taktiği de güttüğü için e, dünyada iki nokta iki milyar e, kişi tarafından e, kullanılıyor. Şimdi e, peki WhatsApp'la ilgili e, yedekleme e, varsa, veriler oradaysa e, Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri bunu görebilir mi ya da görmeye hakkı var mı? E, zaten biz hep şunu söylüyoruz, diyoruz ki e, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalsın. Bu tür olaylarda da çözülsün. Yerli bir ve yerli ve milli bir yazılım olsun. İnsanlar her zaman şunu düşünüyorlar ya işte e, siyasi otorite ya da hükümet işte bunu kötüye kullanır, oradan istediği gibi alır. Bu işler çok kullanır ama burada da lazım oldu. Dolayısıyla bir terör örgütü e, organizasyonu da olabilir, uyuşturucu organizasyonu da olabilir, cinayet de olabilir, çocuk e, istismarı ile ilgili konular da olabilir. Yani katalog suçlar dediğimiz konularda bu verilere ulaşabiliyor olmamız lazım ama nasıl olacak? E, Türkiye'de bu veri tabanı varsa ulaşabilirsiniz ya da oraya bir inceleme e, heyeti gönderebilirsiniz. Bilirkişi incelemesi yapılır ve gerçekten uçtan uca şifreli mi? Gerçekten bu verilere hiçbir hal ve şartta ulaşılamıyor mu? Bu tespit edilebilir. Ama veri merkezi Amerika'da, şirket Amerika'da.
Türkiye'nin yapabileceği tek bir şey var. Türkiye ile Amerika arasında imzalanan suçların iadesine ilişkin bir sözleşme var. Yani suçlarla ilgili bir adli yardım diyelim biz buna. Adli yardım sözleşmesi var. Bu adli yardım sözleşmesine göre kolluk kuvveti ya da e, ilgili birimler, yani savcılık üzerinden e, bir e, e, Dışişleri Bakanlığı üzerinden bir e, veri e, talebinde bulunuyorlar. E, diyorlar ki şöyle bir olay var. Tabii onun da belli şartları var. Özetliyorlar. E, şöyle suça konu bir olay var. Bu suçu konu olaya ilişkin şöyle bir e, endişemiz var. Şöyle bir veriye ihtiyacımız var. Bu veriyi bizimle paylaşır mısınız? Peki bunlar hangi veriler? E, WhatsApp e, gibi uygulamalar sadece e, konum bilgisi verebilir. E, hangi saniyede, hangi dakikada mesaj yazıldığı bilgisi verebilir ve bu mesajların silinme saat ve dakikaları hakkında bilgi verebilir.
Ama içerik hakkında bilgi vermiyor.
İçerik hakkında bilgi vermez çünkü oradaki mesajlaşma bir log kaydı e, tutar. Yani arka planda sadece şu tarihte girildi, şu tarihte çıkıldı, şu saniyede silindi veya da mesaj atıldı. E, medya mesajı olabilir, ses mesajı olabilir, bunların detaylarını verebilir. Ama içerikle ilgili hiçbir hal ve şartta bilgi teknik olarak veremez. Yani en azından şirketin kamuoyu açıklaması bu. İlk günden itibaren de bunu söylediği için de, böyle bir açıklama yaptığı için de Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin yani neden bana mesajı vermiyorsun, içeriğini vermiyorsun diyebilmesi hali hazırda pek mümkün değil. Peki e, bu verilere nasıl ulaşılabilir? Bunun birkaç yolu var. E, en önemlisi e, eğer telefon yedekliyse, yani yedeklenebiliyorsa, bunu kapatmadıysa, e, telefon ele geçirilmiş, hat ele geçirilmiş ise e, ve bir gün sonra içerisinde mesela yazdınız, beş dakika sonra sildiniz, tespit edebilmek pek mümkün değil çünkü daha yedekleme almadı. Dolayısıyla eğer gece, gece yedeklenme alım, almış ise, yani onun saatleri içerisindeler var, e, güncelleme saatleri var. Eğer onu e, aldı ise, telefon ele geçmiş, hat ele geçmiş ise geri çağırma yöntemiyle, yedeği geri yükle yöntemiyle bu verilere ulaşılabilir.
Telefon üzerinden ulaşılıyor yani.
Telefon üzerinden ulaşılabilir. Yani çünkü uçtan uca şifreli dedik ya, biri bende biri sizde. Dolayısıyla iki uçtan birinin telefonunu ele geçirirseniz, yedekleme varsa geriye git derseniz ancak o şekilde gerilebilir. Başka türlü yok. Zaten burada farklı sorunlar da var. Bir, telefon şifreli olabilir. Yani akıllı telefonlarda, özellikle bazı markalarda o şifreyi kırabilmeniz mümkün değil. Yani o şifreyi eğer kullanıcı vermezse e, Türkiye'de en azından böyle bir sistem bazı telefon markaları için söylüyorum pek mümkün gözükmüyor.
Peki yurt dışında her telefonun şifresi kırılabiliyor mu?
O da kırılmıyor. O da markalara göre değişiyor. Yani e, burada telaffuz etmem pek uygun olmaz ama e, telefonun marka ve modeline göre, e, kullandığı sisteme göre e, onlar yapılabiliyor. Bazı lisanslı programlar var. Bazı telefon e, markaların daha rahat kırıyorlar. E, bunlar bizim e, yani bilişim şubede de var. O bilişim şube çok rahat şekilde bunu kurabiliyor.
Bazı programlarda var, deneme yanılma yöntemiyle diyor ki ben üç kere e, bunu denerim, e, üçüncüyü de e, eğer açılmazsa tamamen silinebilir. Dolayısıyla burada e, incelemeye yapılacak telefonun marka modeli de çok önemli. E, ama burada iki taraf da var. Yani dolayısıyla bu, bu işin iki tarafı olduğu için iki telefonun da ele geçirilmesi çok önemli. E, bu noktada e, bir diğer konu ise e, eğer e, WhatsApp gibi uygulamaları bilgisayarından açmış ise bilgisayar da bunları yedekleyebilir. Çünkü bilgisayar ekranında da uygulamalar var. Onlar da yedekleyebilir. Yine marka modele göre bir yedekleme almış bir fotoğraf, bir ses kaydı gönderilmişse bunları galeriye de kaydedebilir. Dolayısıyla burada yani önceden bazı şeyleri kurguluyor olmanız lazım. Eğer siz bir fotoğraf çektiniz, WhatsApp'tan bunu gönderdiniz, daha sonra sildiniz ama galeriye kaydet seçeneğini seçtiyseniz dolayısıyla o veriler orada durabilir. Ya da önce ses e, mesajı kaydettiniz, sonra WhatsApp'tan gönderdiyseniz e, ses kaydetmiş olduğunuz mesaj e, telefonda olacağı için onu da geri getirme yöntemi mümkün. Yani sonuçta bir dijital bir veri var. Bu dijital verinin e, uygulama içinde değil de sadece telefon üzerinde üretilmiş ise onun geri getirilmesi teknik olarak mümkün. Ama bazı kapalı uygulamalar, WhatsApp gibi kapalı uygulamalarda geri getirmeniz pek mümkün değil. Zaten bazı e, e, mesajlar da var. Sadece açıyorsunuz, e, bir kere görüyorsunuz fotoğrafı ve anında kayboluyor.
Evet.
Dolayısıyla o verinin hiçbir yerde tutulması da mümkün değil. Yedeğini de alamıyorsunuz o verinin. Hatta ekran görüntüsünü de alamıyorsunuz.